Nedir bana oğlum? Ha? Seni sikerim bak ha burada. Yarram.
Sen niye vurdun camı şimdi?
Ne dinle? Dinle abi dinle.
Sen niye durdun şimdi vurdun camı kaynayı?
Oğlum yarram yürü lan hadi. Arabanı sikerim seni şimdi ha. Paranı değil mi? Yarram aç köpek seni.
Aynayı niye kırdın oğlum?
Oğlum elini indir lan. Sikerim senin oğlunu bak. Amına koyayım çakmalı seni. Kaç tane oğlum var oğlum senin? Gel buraya gel.
Bir dakika.
Kaç tane oğlum var oğlum?
Bir dakika şuraya.
Nasıl oğlumla konuşuyorsun lan sen? Sen kimsin oğlum?
Tamam oğlum değil, tamam bir dakika in aşağı.
Yürü arabanı sür.
İneceğim götüreceğim dur.
Arabanı sür.
Dur bir dakika.
Arabanı sür oğlum.
Tamam süreceğim bir dakika tamam.
Arabanı sür oğlum.
Tamam süreceğim dur bir dakika dur.
Parası değil mi? Aç köpek. Parası parana değil mi oğlum?
Oğlum dur kanadı şunu sileyim ondan sonra.
Para ne kadar oğlum?
Tamam para ne tamam götüreceğim.
Parasıyla yürü oğlum.
Tamam götüreceğim dursana.
Oğlum yürü oğlum. Sikerim bak ha. Çakal. Parasıyla değil mi oğlum? Parasıyla değil mi lan? Parasıyla yürü oğlum. Yürü.
Bak benim evim şurası. Şunu sileyim gel bak şurada.
Benim de burası oğlum. Ben seni böyle bak duruma sokmak istemem. Ama kendini böyle duruma sokturma. Yürü.
Ben seni görmedim.
Oğlum bak bana muamele yapma.
Bak bak.
Bana muamele yapma yürü.
Güzel güzel kardeşim seni görmedim.
Oğlum yürü bak sana söylüyorum. Seni sikerim al.
Vallahi görmedim.
Amına koyayım köpeği seni al. Oğlum sen. Sen. Oğlum yürü lan. Paranı da veriyorum oğlum yürü lan.
Tamam götüreceğim dur bir dakika.
Artı üstüne para veriyorum oğlum.
Şunu sileyim bir dakika bekle.
Yarra ne istiyorsun amına koyayım şakalı seni.
Kanamı.
Ver oğlum paramı benim. Ver.
Al.
Ne iniyorsun oğlum çakal? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum parasını vermişsin lan.
Evine gidecek gel. Gel motorla götürürüz gel.
Amına koyayım çakal.
Seni kimse durdurmadı oğlum.